Defa istiğfar çekiyordu. Kainatın efendisi, Allah'ın Habibim dediği ve kainatı onun hüzüsü hürmetine yarattığı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri günde en az 70 defa istiğfar çekiyordu. Yani ne kadar önemli olduğunu anlaşılsın diye bu hadis-i şerifi söyledik. Bununla birlikte sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin ismi şerifleri vardı. Bunlardan biri de Tevvab. Ne demek? Tövbeleri kabul eden. Tevvabur Rahim, tövbeleri çokça kabul eden demektir. Tövbeyle, istiğfarla ilgili başka bir ismi şerif daha vardır. Gafurur Rahim. Ne demek? Ayıpları örten. Şimdi işlediğimiz günahları, yaptığımız ayıpları eğer yüzümüzde, bedenimizde belli olsaydı insan yüzüne çıkamazdık. Ve herkese bir mazeret söylerdik. İşte şöyle olduğu için böyle yapmıştık falan deriz. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri Gafur ya da Gaffar da geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Üstünü örten, yani günahı örten manasında. Ama şimdi üçüncü ve en dehşet olan ismi şerifi söylüyoruz. Çok dikkatli dinleyin. Günahları <clears throat> öyle affediyor ki Cenab-ı Mevla, ismi şerifi Afuv. Afuv ismi şerifi. Diyor ki öyle bir silerim ki yerden kazır gibi. Yani eserini göremezsin. Senin günahını yazan meleğe unuttururum. Kiramen katibin melekleri var ya abi. Onlara da diyor bu günahı unuttururum. Sen de unutursun. Bir tek ben bilirim diyor senin işlediğin günahı. Afuv ismi şerifiyle tamamen silip söküp atabiliyor. Fakat kardeşler şöyle de bir durum var. Tövbe ederken, istiğfar ederken, bu ismi şerifleri kalbimizden geçirirken samimi olmamız gerekiyor. Yani bir günah işlemişiz, bir pişmanlık duymamız gerekiyor. Bakın çevremizde dışarıda insanlar hep araya giden, heba edilen hayatlar var. Adamın alnı secdeye değmemiş. Yani toplasan belki bir tesbihat kadar ömrü boyunca Allah dememiş. Öyle hayatlar var, Allah muhafaza. Bugün işte burada olabilmenin kıymetini anlayasınız diye bunları söylüyorum. Evet, şimdi.